Hakaret ediyorum şimdi, çalışın çalışın oluyorsanız o zaman dedim bu adamın hani dedim dediklerini ne yapacağız? İşte yokmuş öyle bir şey. Mesela bir hanımefendiye söyledim Tuncay'ın ettiği bir lafı Kurretülayn'a. Ağzı açık kaldı. Tuncay'ların etkinliğine gel. Ağzı açık kaldı. Tuncay da böyle bir laf etmez.
<laughs>
İstiyorsanız dedim size internetten pek izlemiyormuş. E, televizyona tabii ki çıkmaz onun ettiği laflar. İnternetten izlesin.
Zaten kurt Hı hı.
Televizyondan abi.
Oradan kurtardı bu.
Ondan da kurtaramadı. Ne kurtaracak abi orada?
Yok işte hani bu, bu kadar böyle.
Ya, ya ufak bir şey.
Evet. Heh, heh.
Evet. O insanlar internetten de izliyor ama abi. Ama o zaten olabilir abi o mesela. yirmi kişi otuz kişi olabilir abi. Ee, koskoca ülkede. Bunda bir şey yok yani. yirmi kişi otuz kişi bukete de e, şey olabilir yani. <laughs> Bu kadar yani abi. Yapacak bir şey yok.